Tekstil atölyemizde başlattık. Projeyi ilk hayata geçiren İzmir Büyükşehir Belediyesi'ydi. Biz aslında bu projeyi gördüğümüzde çok heyecanlandık ve dedik ki neden Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak da burada yapmayalım. Bununla ilgili davetimiz oldu. Sağ olsunlar işbirliği davetini de kabul ettiler. Gereken desteği de verdiler ve bu atölyeyi burada gerçekleştirdik. Ama tabii atölye pilot bölge olarak burada başlıyor ama daha sonra diğer yaşam merkezlerimizi, çünkü biz Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı olarak 6 merkezimiz var bu tarzıyla. İşte mesleki edinme kurslarının da olduğu, farkındalık çalışmalarının olduğu, aynı zamanda gerekli yönlendirmelerin, psikolojik, sosyal, ekonomik, hukuki yönlendirmelerin de aynı zamanda yapılabildiği merkezler olarak 6 merkezimiz var. Benüsen, neden ilk Benüsen'i seçtik aslında onu söyleyebiliriz. Benüsen bizim pilot bölgemiz, Büyükşehir Belediyesi Kadın Politikaları olarak. Benüsen'de pilot bir çalışma gerçekleştirdik biz. Sahadaydı 2-3 ay boyunca saha ekibimiz arkadaşlar. Birebir 362 tane evi gezdik. Burada özelde kadınlarla görüştük. Kadınların özellikle bu mahalledeki yaşadıkları sorunlar, kendilerine ait sorunlar, kente dair sorunları konuştuk. Ve bu sorunların içerisinde özellikle ekonomi en göze çarpan sıkıntıydı kadınlar açısından. İstihdam sorunu ciddi bir sıkıntıydı. Öyle ki mesela 362 ev ki bizim zaten yaptığımız çalışma biraz daha kadın yoksulluk temelli, kadın yoksulluk haritası çıkarma temelli yapılmış bir çalışmaydı. Buradan çıkan en temel sorunlarından bir tanesi işte 362 evdeki kadınların birebir görüştüğümüz bu kadınların sadece 2 tanesi kayıtlı olarak çalışıyordu. Herhangi bir sigortaya dahil olarak çalışıyordu. Onun dışındaki kadınların çoğu gerçekten ciddi anlamda ailecek derin bir yoksulluğun içindeler ki bu yoksulluktan da en çok kadınlar maalesef zarar görüyor, birebir etkileniyor. Hem bu görüşmelerde bu derinleşen yoksulluğu gördük. Çok temel ihtiyaçlarını işte hijyenik petten tutalım da işte sağlığa ulaşma, eğitim hakkına ulaşma gibi en temel ihtiyaçlarını karşılayamadıklarını gördük. Bununla ilgili neler yapabiliriz dedik. Ama aynı zamanda bir yandan da regl yoksulluğunun da çok derinleşerek gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle bu mahalle öznelinde bakarsak. Hepsini karşılayabilecek ama aynı zamanda kadınların regl tabusunu da yıkabilecekleri, kendi sağlıklı beden algısına erişebilecekleri bir farkındalık çalışmasında yine şiddete karşı bir farkındalık çalışmasını da yine bu mahallede yürüttüğümüz için hepsini iç içe alan bir proje aslında bu. Sürdürülebilir, hijyenik, yıkanabilir ve Aynı zamanda ekolojik bir pet üretme atölyesi açalım. Kadınlar hem burada dayanışmayla bir araya gelsinler, kendi petlerini üretsinler, hem de kendi bedenlerine ait eril zihniyetin, erkek egemen zihniyetin bakış açısıyla işte kötü gördüğü, bedenini kötü gördüğü ya da regli kötü gördüğü bir şeyden bir şey olmaktan çıkartarak aslında bunun çok doğal bir döngü olduğunu hayata geçirmek istiyoruz. O yüzden zaten İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde projenin adı Adettendir üretiyorduk ama biz de döngümüzle dönüşüyoruz. Gerçekten bu döngü, menstrual döngü sürecinde hem vücudumuzda hani bedensel olarak yaşadığımız dönüşüm hem de aynı zamanda zihniyet olarak da toplumsal tabuları yıkan bir dönüşümden bahsediyoruz. Kadınlar öncelikle yaklaşık işte 1-1,5 saatlik bir farkındalık eğitimi, biraz önce bahsettiğim işte o genel tabuları yıkabildikleri, kendi beden algılarını oluşturabildikleri, yine aynı şekilde regl dönemiyle ilgili, menstrual dönemle ilgili genel bilgileri edinecekler. Bu tabuları yıkacak bir farkındalık eğitimi alacaklar. Ardından da kısa bir dikiş eğitimi alıyorlar buraya gelen kadınlar. Ve dikiş eğitiminden sonra zaten çok hızlı gelişen bir eğitim bu. Hani dikişi en fazla 1-2 atölyeden sonra bu kadın arkadaşlar öğrenecekler ve kendi petlerini üretmeye başlayacaklar. Bu petler hijyen standartlarında kumaşları oluşturulmuş petler. Tamamen Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi malzemelerini, atölyenin bütün imkanlarını sunacak kadınlara. Ve kadınlar burada kendi petlerini sadece kendileri için değil, ailesinde kaç tane kadına ihtiyaç varsa ve günlük olarak işte ortalama 5-6 tane kullanacaklarsa ona göre bir üretimi yapacaklar ve bu peyderpey değişecek. Biz istiyoruz ki hani bunu dönemsel olarak işte bir iki atölyede ne kadar çok kadına ulaşabilirsek. Çünkü bir atölyede bir grup bundan faydalanacak, götürecek. Çünkü bu sürdürülebilir, yıkanabilir petler 5 aya kadar da eğer doğru koşullarda kullanılırsa, ki onunla ilgili de bir bilgilendirme ve broşür dağıtıyoruz atölyemiz sonrasında. Bunu yaptıkları sürece 5 ay daha da uzun da sürdürebilirler. Daha sonra bu tükenmesi halinde, yani artık kullanılamaz hale gelmesi halinde de tekrar gelip o üretime dahil olabilirler. Ne kadar çok kadına ulaşabilirsek o kadar iyi olur ama ileride bunların hem sayısını arttırmak hem talep doğrultusunda, çünkü bu sadece sürdürülebilir pet ya da anti-alerjik dediğimiz pet tarzının sadece yoksullukla ilgili değil, genel olarak kadınların da tercih edebilecekleri alternatif bir ürün olarak da düşündüğümüz için belki bunun ileride üretimine de geçebiliriz.